Sana olan duygularım bir bilebilsen, anlatabilsen belki severdin. İçimdeki hasretini bir duyabilsen, anlayabilsen belki benimdin.
Yık adının geçmediği tüm alfabeleri. Yeniden kur cümlelerimi. Sevdanı giydir üzerime. Yüreğine yaz beni. Şefkatinle yaralarımı sar. Kanatsız bir melek gibi koru beni. Tertemiz kalbini aç. Kırık dökük düşlerimi topla. Sıcacık sözlerinle dost ol bana. Başımı göğsüne yaslayayım. Yüreğimden öp beni. Sevgin acılarıma merhem olsun. Annem gibi, annem gibi sev beni.
Kışına yağmur, baharına güneş olayım. Bahçende açan çiçek, ağacından düşen yaprak olayım. Her mevsim sev beni.
Her mevsim sev beni.
Gözünde nurun, alnında yazgın olayım. Sevgine eğilen ben olayım. Dilinde dua dua büyüt beni. Her sabah doğan güneşin, gecelerine ay ışığın olayım. Göğünde mavin ben olayım. Dilinde bir sevda türküsü, yüreğine yazgı olayım.
Umut gibi sev beni.
Umut gibi sev beni.
Bulutlara yükle sevgini. Yağmur ol, düş tenime. Yıka bütün acılarımı. Şiir gibi aralıksız yağ gönlüme. Sırılsıklam olayım sevginle. Islak ıslak öp beni. Ey dilimin anlatamadığı cümlelerin gökten yağışı, yağmur yürekli sevdam, yürek kalemimin en güzel şiiri, sen ki kalbimin en güzel mirası, yağmur ol, düş gönül şehrime, sırılsıklam sev beni.
Sırılsıklam sev beni. Bir düş gibi gel, şiirlerimin içine gir, mısralarıma dokun. Hüzün kuşanmış yüreğime bir gökyüzü sür. Mavi mavi sev beni. Seni yazan yüreğime sarıl.
Papatya kokunu tenime sür. Ey yar, nefesin iki dudak arası bir ömür. Kurumuş dudaklarıma nefesini sür. Sevdana şair olayım. Kalbime mührünü vur. Şiir gibi sev beni.
Kalbime mührünü vur. Şiir gibi, şiir gibi sev beni.
Şiir gibi sev beni.
Zindan, yar yar, bir parçacık canım var, onu da sen al.
Şiir gibi.